Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber geçmişe gitmeyi planlıyorum ve satrancın gelişimine değer katmış eski bir büyük usta ile tanıştırmak istiyorum. Kendisi bin dokuz yüz elli yılında FIDE'den ilk Grandmaster unvanını alan kişilerden birisi. Ossip Bernstein. Belki birçoğunuzun tanıdığı ve dünya şampiyonluğu olan bir kişi değil. Fakat dönemin içerisindeki yaşamı ve kendi sürecinde Capablanca'ya, Chigorin'e, Alexander Alekhine'e ya da Najdorf gibi büyük ustalara karşı oynamış birisinden bahsediyoruz. Najdorf'a karşı bin dokuz yüz elli dört yılında oynadığı bir oyun var ki Najdorf da çok büyük bir büyük usta ve belki ileride kendisiyle alakalı detaylı konuşma fırsatımız olacaktır. Ama gelin isterseniz bir maça bakalım. Bernstein beyazlarla oynuyor ve D dört hamlesiyle oyuna başlıyor. At F altı, C dört, D altı, at C üç, at B D yedi ve E dört. Merkezin kontrolünü beyazlar ele almış gibi dursa da ileride siyahların ki E beş ile beraber bu geliyor, merkeze bir baskı şansı doğacaktır. At F üç, G altı, D çarpı E beş, D çarpı E beş, file iki ve C altı hamlesiyle oyun devam ediyor. Rok, vezir C yedi, H üç, at C beş. Burada at C beş hamlesiyle E dört karesinde bir baskı var ve hemen vezir C iki ile beraber piyonun kontrolü sağlanmış durumda. At H beş. At için bir manevra söz konusu. Belki ileride F beş sürüşleri gerçekleşebilir ama bunun için siyahların biraz daha hazırlanmaya, taşlarını aktifleştirmeye fırsatı olmalı. Çünkü diğer türlü kendi merkezde kalmış şahıyla alakalı ciddi sorunlarla da karşılaşabilir. Kaleye bir ve at E altı. Evet, artık siyahlar F dört karesinin kontrolü için yavaş yavaş taşlarını geliştiriyorlar. File E üç, file E yedi ve rok hamlesi. Tabii ki gelişim tamamlandıktan, şah biraz daha güvenli bir noktaya taşındıktan sonra artık siyahların şah kanadı saldırısı başlayabilir. Fil F bir, at G yedi, at G yedi hamlesi de F beş hamlesini destekleyici bir süreç ve A üç ile beraber beyazlar da vezir kanadından oynamayı tercih ediyor. Buradaki değerli nokta tahta başında üstün olduğumuzu düşündüğümüz ya da oyun planı içerisinde tercih edeceğimiz birkaç devam yolu var. Vezir kanadından oynayabilir, şah kanadından oynayabilir ya da merkezden oyun arama fırsatlarını değerlendirebiliriz.
F beşte şah kanadından siyahlar oynarken B dört ile beraber vezir kanadından Bernstein oyunda gelişmeye devam ediyor. F dört fil C bir karesine dönmek zorunda ve fil F altı ile oyun devam ediyor. Çünkü şu anda E beş karesi zayıf bir piyon haline dönüşebilir. Belki ileride fil B iki ve atın herhangi bir kareye gitmesiyle E beşe baskılar da artabilir. Fil F altı ve C beş hamlesi. C beş burada değerli bir tercih. Çünkü D altı karesini kontrol ediyor. D altı şu anda beyazlar için güçlü bir kare. Nedeni ise herhangi bir siyah piyon tarafından kontrol edilmiyor. Fakat bu hamlenin arka planında C dört karesinin de ileride fil için açıldığını ya da belki de at D iki, at C dört, at D altı tarzında bir manevra içinde hazırlandığını söyleyebiliriz. G beş tabii ki şah kanadı saldırısı devam ediyor. Eğer buradaki piyon yapısını parçalayabilirse siyahlar, beyaz şah için ciddi problemler ortaya çıkabilir. Fil C dört, şah H sekiz açmazda kalmayı reddediyor siyah şah ve H sekiz karesine saklanıyor. Fil B iki. Evet, biraz önce bahsettiğimiz gibi fil ve C dörde gelen fil yavaş yavaş saldırı planları için yerleşiyorlar. H beş, siyahlar da kendi planı doğrultusunda şah kanadından aktif oyun aramaya devam ederken beyazlar at D beş gibi çok kaliteli bir feda buluyorlar. Çünkü burada C D beş, E D beş sonrasında gerçekten E beş piyonunun zayıfladığını ve bakın kalenin de artık aktifleşmesiyle filin atın da baskısıyla E beş piyonu da düşecek ve merkezden çok ciddi saldırı planları var. Artı olan nokta, filler o kadar aktif kalacak ki piyonların sürülmesinden sonra siyah şah çok fazla güvenli durumda değil. At D dört, at çarpı D dört, E çarpı D dört ve D altı ile beraber çok kuvvetli bir piyon yapısını tahtada görebiliriz. Vezir D yedi, kale çarpı D dört.
Wow.
İkinci bir kalite fedası.
Wow.
Buradaki fikir fil çarpı D dört sonrası fil çarpı D dört almak ve ileride D altı piyonunun desteğiyle kale E yedi inerek çok net, kuvvetli saldırı planlarını görebiliriz. Sadece fikir kale E yedi de olmamakla beraber vezir G altı, vezir H altı mat planlarını da tahtada görebiliriz. Evet, siyahlar piyon sürüşleriyle bir atak planlasa da şu anda Şahı çok zayıf bir konumda kalmış durumda. Bunun farkında olan Najdorf oyunda F üç ile beraber karşı bir atak yaratmaya çalışıyor. Çünkü savunabileceği bir konum yok. Eğer ki zayıflık yaratabilirse belki karşı oyun fırsatıyla oyunda tekrardan söz hakkı alabilir. Kale D E dört, kale E yedi için bir planlama söz konusu. Belki kaleyi ikinci defa feda edebilir. Vezir F beş tahtada ve G dört ile beraber buradaki saldırıyı durdurmaya çalışıyor şu anda beyazlar. H çarpı G dört, H çarpı G dört, vezir G altı, kale E sekiz ve bir vezir fedası.
I am the danger.
Ücretsiz vezir bırakıyor burada Bernstein. Çünkü vezir çarpı C iki sonrası kale F sekiz ile beraber oyunu beyazlar kazanacaktır. Ki burada fil G sekiz sonrasında beyazların çok kuvvetli bir planı var. Çünkü şah H altı sonrasında kale F altı ki şah G altıya kale çarpı F altı ile mat yapma planını görebiliriz. Gerçekten çok değerli bir hesaplama ve eğer ki olası vezir çarpı C iki sonrasında beyazların çok ciddi saldırıları olduğunu görebiliyoruz. Fil C beş ile bir durdurma, pardon fil F beş ile beraber bir durdurma planı var siyahların ve fil F beş sonrasında kale A sekiz, kale A sekiz, G çarpı F beş ve vezir H beş. Şimdi burada siyahlar bir mat planıyla oyuna devam ediyor. Çünkü eğer ki fil çarpı F altı gibi bir tercihte bulunursak vezir G dört şah, şah F sekiz, vezir G iki ile siyahlar oyunu kazanacaklar ve bunu fark eden Bernstein kale E dört ile beraber Najdorf'un son saldırı planını da engellemeyi başarmış oluyor. Vezir H üç bir mat tehdidi, fil F bir geri döndüğü zaman tüm saldırı planları siyahların durmuş durumda. Fil F beş sonrası kale H dört hamlesiyle beraber beyazlar pozisyonda üstünlüğünü ele geçirmeyi başarıyor ve bu hamle sonrasında siyahlar oyundan çekilmiş. Oldukça taktik ve birçok detayın bulunduğu bu maçta Bernstein bize oyundaki aktiflik adına, karşı oyun bulabilmek adına ve siyahların planladığı şah kanadından saldırı tercihini durdurarak çok doğru bir kalite fedasıyla oyunda ne kadar kuvvetli saldırı planları yaratabileceğini göstermiş bulunuyor. Evet, umuyorum bu video sizler için keyifli olmuştur. Bir sonraki Büyük Usta ve karşılaşmalarıyla beraber görüşmek üzere. Hoşça kalın.